Ben açılış konuşmalarını yapmak üzere uzun yıllardır Türk dünyası için yorulmadan, usanmadan bütün enerjisiyle çalışan Profesör Doktor Sayın Büyükelçi, TÜRKSOY Genel Sekreteri Düsen Kaseinov'a açılış konuşmalarını yapmak üzere söz vermek istiyorum. Buyurun Sayın Büyükelçim, Sayın Genel Sekreterim.
Çok teşekkür ederim Yakup Bey. Sayın Büyükelçim, değerli katılımcılar, sizleri Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY Genel Sekreterliği ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bugün modern Kazak edebiyatının kurucusu, Türk dünyasının dünya edebiyatına kazandırdığı büyük değer Abay'ın doğum günü. yüz yetmiş beşinci doğum gününde çevrim içi toplantımızla Abay Kunanbayev kitabının tanıtımını yapmak üzere biz değerli katılımcılarımızla bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Sizlere hoş geldiniz diyorum. Büyük şair Abay aynı zamanda yazar, düşünür, çevirmen ve devlet adamıdır. on dokuzuncu yüzyıl Kazak realist edebiyatının en büyük şairi olan Abay, Kazak edebiyatının dünyaya açılan ilk penceresidir. O, Doğu ve Batı şiir sanatını yakından tanımış. Kazak şiirinin geleneksel yapısına konu, tema ve biçim yönünden yenilikler kazandırmıştır. Abay aynı zamanda bir fikir adamıdır. Şahsi birikim ve tecrübelerini evrensel nasihatlere dönüştürmüş ve kara sözlerle bunları ölümsüzleştirmiştir. Bütün bunlar onun halk arasında sevilmesini, tanınmasını, önemli bir yer edinmesini sağlamıştır. Abay Kunanbayev an, anma yılı açılışı kapsamında Şubat ayında Ankara'da Türkiye Cumhurbaşkanlığı Senfonik Orkestrası'nın ve Türk dünyası sanatçılarının katılımıyla Abay'ın eserlerinden oluşan konser programını düzenledik. Malum pandemi salgından dolayı bu yıl içinde planladığımız etkinliklerin birçoğunu ertelemek zorunda kaldık. Dönemin taleplerine uygun olarak çevrimiçi programlarımız ve yayınlarımızı hiç aksatmadık. Türk dünyasının büyük şahsiyeti Abay Kunanbayev'in eşsiz edebi mirasını Azerbaycan okuyucusuna tanıtmak amacıyla Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi'nin profesörü Elman Guliyev tarafından hazırlanmış olan Abay Kunanbayev kitabını TÜRKSOY Genel Sekreteri olarak yayınladık.
Kitapla ilgili birazdan kitabın yazarı sizlere geniş bilgi verecektir. Bu çalışmaların dolayı Sayın Profesör Doktor Elman Guliyev'e teşekkürlerimi sunuyorum. Abay Kunanbayev'in kitabını edebiyat severlerinin başucu kitabı olmasını diliyorum. Değerli katılımcılar, Abay yılı boyunca sizden gelen her türlü işbirliği tekliflerine açık olduğumuzu da ayrıca bilmenizi isterim. Yeni faaliyetler, yeni kitaplar ve yeni tanıtım toplantılarında buluşmayı ümit ediyorum. Konuşmam esnasında sizlere bir video izletmeyi düşündüm. Hala iki yıl önce Azerbaycanlı müzisyen, aranjmancı Aida Hüseynova Abay'ın Selam Sana Kalam Kaşlım, Kazakçası Ayttım Salem Kalamkas eserin düzenlenmesi yaparak Bakü'de bana takdim etti. Daha sonra Türksoy'un siparişiyle T R T Ankara Radyosu Çok Sesli Korosu Elnara Kerimova'nın şefliğinde bu eseri seslendirdi. Lakin Aida Hüseynova aramızdan erken ayrıldı ve bu eserin seslenmesini maalesef göremedi. Ben bu özel günde bu eserden bir parçayı sizlere takdim etmeyi kendime bir vefa borcu biliyorum.
Son olarak dünyamızı etkileyen küresel salgının bir an önce son bulmasını ve gönül coğrafyanın değişik ülke ve bölgelerinde çok farklı edebi, kültürel ve sanatsal etkinliklerde yeniden buluşma bilimizi temenni ederim. Ayrıca Aban, Abay Kunanbayev yılında TÜRKSOY'a desteklerinden dolayı Azerbaycan Kültür Bakanlığı'na, Milli Kütüphanesi'ne ve Kazakistan Cumhuriyeti Baku Büyükelçiliğine teşekkür ediyor. Büyük şair Abay Kunanbayev saygıyla ve minnetle anıyorum. Bu duygu ve düşünceleri toplantımızın başarılı geçmesini diler. Hepinize saygılar sunarım.